O orucu var ya, pikabın arkasına bağlayıp sürükleyeceğim. Yok yok, onu teknesinin pervanesine bağlayacağım. Hem de pervane çalışırken. Bu da çok hızlı olur ya. Onu sedyesine yatırıp kendi neşteriyle derisini yüzeceğim. Yavaş yavaş. Sonra ne yapacağım?
Ne yapacaksın?
Frontalinden zımbalayacağım.
Zımbala. Zımbala. Ha, zımbala. Da ha bu frontal ne da? Ha bu frontal ne abi?
Alın kemiği, alın. Doktorca. Cahiller.
Cahil seni.
Adil, sen Oruç'a ne yapacağını mı düşünüyorsun?
Oruç çıtır çerez. Şerif dışarıda. Kızlar yalnız. Onu düşünüyorum.
İfade sırası sizde. Hadi.
Allah'a emanet.
Haydi bismillah.
Rusya işi tamam. Jet hazır sizi bekliyor.
Eyvallah. Al Esme'yi gel.
Tamamdır. Görüş sırası bizde. Haydi. Ha, bu arada Oruç Furtuna şikayet etmiş Adil Koçari'yi. Hadi.
Resmen
Ben Şerif Furtuna'nın karısı olacağım. Sana bir şey diyeceğim.
Şerif Furtuna'dan boşanmayacağım deme de. Ne dersen de.
Yok. Şey diyeceğim. Oruç şikayet etmiş seni.
Biliyorum.
Önce seni göreyim dedim. Sonra gidip canına okuyacağım onun. Şikayetini geri alacak. Ya seve seve ya söve söve geri alacak.
Almaz. Sen de bilirsin bunu. O yüzden hayal kurmayalım, konuşalım. Şimdi eğer ki yarın tutuklanırsam, ki tutuklanacağım.
Koçari etme bak.
Dinle. Sadece ben değil. Amirim, Gezep, Çakır, Eyüphan herkes tutuklanacak. Dışarıda adam kalmayacak. Şerif dışarıda.
Koçari deme bak. Kurtulacağız.
Kurtulacağız ya. Onu mu diyorum ben? Kurtulacağız elbet. Ama kurtulana kadar Şerif dışarıda mı dışarıda?
Bak ne diyeceğini biliyorum.
Deme delleneceğim bak ha.
Diyeceğim, dellenme. Şimdi bak, Rusya'da bizim şirket var. Her şeyi ayarlattım. Jet havalimanında sizi bekleyeyim. Eleni ile Fadime'yi alıp Rusya'ya uçacaksın.
Ha ederim onu. Ula hani fırtınaları süreydik? Sen bize sürgün edeysin şimdi. Hayırdır ula?
Kızım bak bana dellenmiş numarası etme. Edeceksen de az biraz insan gibi et, konuşalım burada.
Sen konuşmaysın ki, sen anca buyuraysın. Başka emrin var mı?
Var da sağ verip ziyan etmek istemiyorum. Dinlemiyorsun.
Ne dinleyeceğim ula seni? Sen git konağı patlat, sonra içeri gir, bizi Moskoflara sürgüne yolla, ayrı kalalım oldu.
Ha sen benden ayrı kalamadığından.
Ne?
Kızım sen yirmi yıl nasıl dayandın?
Hoş. Kal içeride yirmi yılda gör bakalım nasıl dayanmış.
Göremeyeceğim. Çünkü ben tutuklanınca Rusya'ya gideceksiniz ya.
Ben gidiyorum.
Hah ben de onu diyorum.
Ya Rabbim sen bana sabır ver.
Amin.
Ben sürgüne mürgüne gitmiyorum. Çıkar onu aklından. Ben seni çıkarmaya gidiyorum.
Esme. Esme de.
Koçari geber da. Gittiniz mi?
Evet, şimdi indim. Geldim İstanbul'a. Sen iyi misin?
He, aşırı iyiyim. Savcı yirmi yıl istiyor Adile. Yarın mahkemede tutuklanacaklar. Ertesi günde benim mahkemem var. Boşanırsam Koçari içeriden çıkamayacak, boşanmasam içeride kafayı yiyecek. Ben de şimdi burada kafayı yiyeceğim ha. Haydi.
Hayırdır eski gelin? Evine diye duyduk. Burada ne işin var?
Kaç yıl ceza alırmış? Bir şey dedi mi polis?
Babası avukatla konuşuyor. İki yıl kesin demişler.
Ağlayacağına git de Şerif'e söyle de çeksin şikayetini. Çekmezsen şikayetini. Seninle evlenmem de o. Esme de. Ha yoksa Şerif'i tehdit edecek kadar da mı hatırı yok eski sevdalının?